Biraz oynadım ve binden de fazla ilerlettim. Kulelerimi güçlendirdim. Biraz kartlarımı da güçlendirdim. Şimdi bu maçı da sizin için kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. İlerliyoruz. Yeni kartlarımız çıktı. Ama biz destemizi hala değiştirmedik. Destemiz hala aynı. Bombacı adamsın bombacı. Aa, ama kötü geldi. Ama durdururuz herhalde ya. Şunu bir öldürelim. İnternet yine kötü. Hoppa. Bombacı, aferin bombacı. Helal be bombacı. <clears throat> Kulelerimin canını yükselttim. Yapma internet. Bir alalım bunları. Bıraktı herhalde. Sen devam et bakalım, devam et. Devam et bakalım. Ben ne yapacağım şimdi seni? Yeneceğim seni ben. Hı. Devam et bakalım. <laughs> Kontra atak diye biz buna deriz beyler. Ya bırak bu işleri ya. Şu yeni emoji çıktı bu arada. Oley. Yine yendik. Yine yendik.